Evet, selam dostlar herkese. Biz Bize programından, YouTube'dan ilk canlı yayınımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Facebook'tan çok çok ayrı bir yayın. Biliyorsunuz YouTube kanalından yayın çok farklı ve yan tarafta bir şey yorum yazabiliyorsunuz. Yorumlarınızı ben de okuyacağım. Sizler de görebileceksiniz. Lütfen canlı sohbete hoş geldiniz. Yani canlı sohbette topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyelim. Tayyar Akın selamünaleyküm, hayırlı yayınlar Kadir abi demiş. Evet, YouTube'dan ilk canlı yayınımızı yapıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Valla bana da biraz hoş oldu. Değişik bir yayın oldu. Şerife Ceylan selamlar demiş. Aleykümselam sevgili Şerife. Nasıl burada yayın daha mı iyi? Hayırlı olsun YouTube Kadir Bey. İyi akşamlar, hayırlı yayınlar demiş. B arkadaşımız ismi yazmıyor. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, Biz Bize Yeteriz programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz aslında yok. Siz seçin konuyu. Sabri Şen selamlar demiş. Aleykümselam sevgili Sabri. Hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Nasıl YouTube'dan yayın hoş mu güzel mi bilmiyorum ama sizler nasıl buldunuz? Bugünkü konumuzu siz seçin. Sizler bir şeyler söyleyin. Bizler de konuyu irdeleyelim. Ses daha net gibi demiş Şerife Ceylan. Aynı Kadir Bey Facebook'ta da iyi demiş Betül Ayşe. Güzel abi demiş Tayyar Akın. Sevda Hançeri selamlar, hayırlı yayınlar Kadir Bey demiş. Teşekkür ediyorum. Burada rumuzlarınız çok farklı çıkıyor yani bilmiyorum. Ben Bekir demiş, BE olan. Bekir abi hoş geldin yayınımıza. Şerife Ceylan güzel olacak inşallah demiş. İnşallah güzel olacak. Görüntü nasıl, net mi arkadaşlar? Merak etmeyin, buradan atılmazsınız. Buradan sizi kimse atamaz. Emin olun bana. Yeter ki topluluk kurallarına uyun. Kötü kötü mesajlar yazmayın. Yazarsanız bu sefer moderatörüm değil, YouTube sizi atar. Haberiniz olsun. Evet, bu arada Facebook'tan da bize mesajlar geliyor. YouTube'dan yayın başladı mı ben izleyemiyorum demiş Banazlı Orhan. Başladı diyelim ona. Evet, YouTube'da abone olanlara bildirimler zaten gidiyor arkadaşlar. Bildirimler sizlere geldiği gibi onlara da bilgi geliyor diye umuyorum. Tayyar Akın net ama karanlık biraz demiş. Metin Çınal selam. Sevda Hançeri patron biliyorsun benim kim olduğumu demiş. Evet, seni biliyorum. Sevgili Sevda Hançeri, seni biliyorum kim olduğunu. Evet, ses net mi? Görüntü biraz bulanık diyorsunuz ama evet, YouTube'da Yapmak çok ayrı bir konu arkadaşlar. Gerçekten burası bir stüdyoyu andırıyor ve geliştireceğiz artık. Kendimizi de geliştireceğiz. Bu tip programlara hazırlık yapacağız. Bugün deneme yayınımızı yaptık buradan ama ben <clears throat> konu da seçmedim aslında. Konuşacağız inşallah. Uzun uzun konuşacağız bakalım ama bence YouTube'dan yayın beğenildi diye umuyorum. Evet. Bu arada mesajlarınız geliyor. Merhaba, iyi yayınlar abi demiş Sevgi Özmen. Teşekkür ediyorum. Amcamın kızı diyelim. Sevgi Özmen, nereden yazıyorsunuz bize bu arada? Hele şükür oldu, gayet iyi ama Face gibi değil. Hayırlı olsun bu arada demiş Eda Elçi. Emirdağ'dan yazmış bizlere. Evet, burası YouTube arkadaşlar. Ahmet Konyalı tekrar hayırlı geceler demiş. Sevgi Özmen, ekran karanlık ama abi demiş. Evet, şimdi YouTube'da artık ışıklandırmayı da yapacağız arkadaşlar. Mecbur, ışıklandırma olmazsa olmazımız. Bakın sadece bir yüzüme fener verdiğimde ekranın ne kadar net olduğunu göreceksiniz. Artık yani YouTube'dan yayın yapıyorsak tabii ki bunun da farklı yönlerini çekmemiz lazım. İşte görüyorsunuz, bir ışık vermek insanı ne kadar netleştiriyor farkında mısınız bilmiyorum. Bundan sonra ışıklandırma sistemimiz de olacak. Arka planlarımızı da değiştireceğiz artık. Şu anda nasıl? Bekir Bey demiş ki YouTube'dan bildirim geliyor. Ben Bekir demiş. Bekir Süer abimiz. Görüyorsunuz şimdi sadece bir fener ışığı verdiğimizde bir anda görüntü tamamen netleşti. Size de öyle gelmiyor mu arkadaşlar? Görüntü nasıl? Abi selam, iyi yayınlar. Facebook'taki sesinizi alamıyoruz. Biraz farklı ses alıyoruz demiş. Taşer Mesut. Şerife Ceylan böyle daha iyi ışıklar içinde demiş. Evet, abone olmayanlar kanalımıza abone olursa seviniriz arkadaşlar bu arada. Biraz ışık lazım odada Kadir Bey, o zaman sorun biter. Abi işte YouTube'dan farklılıkları işte bunlar. Onları da öğreneceğiz sevgili Bekir abi. Biliyoruz aslında da bugünkü imkanlarımız doğrultusunda bunu bu şekilde yaptık. Görüntü net olduğunu söylüyorsunuz zaten. Görüntümüz güzel. Şöyle ama biraz ışığa ihtiyacımız var demek ki. Hatta şöyle daha değişik yönde ışıklar alırsak görüntümüz daha net olacak diyelim.
Bazen ses gidip geliyor ama ilk deneme normaldir, düzelir demiş Buse Elçi. Bende bir sorun yok sevgili Buse Eda Elçi. Bende ses ayarlarında herhangi bir sıkıntı yok, görünmüyor. Evet. Sizler nasılsınız? Programı nasıl buldunuz? YouTube mu? Facebook mu? Bence burası daha farklı bir cızırtı var abi biraz demiş sevgili Özmen. Bilmiyorum yani bizden kaynaklanan bir şey yok. Kadir Bey bir de kulaklık denesen bize demiş. Bana zoran hayırlı akşamlar, iyi yayınlar. Kolay gelsin. Bende ses kalitesi çok kötü demiş. Ses yankılı diye yazmış. Sesimiz bazen robotlaşıyor. Bakalım bir de kulaklık deneyelim. Sesimiz nasıl olacak arkadaşlar? Bir de kulaklık deneyelim bakalım. Kulaklığımız, aman telefonlarımız düşmesin. Kulaklığımız nerede bizim? Bakalım kulaklıklarımızı bulabilecek miyiz? Maalesef kulaklıklarımız yok. Bu akşamlık böyle idare edelim. Belçika Genk'ten selamlar canlar demiş sevgili Özmen. Teşekkür ediyoruz. Bu akşam böyle idare edelim. Aslında 10 dakika yani 10 dakikalık bir yayın yapalım da burada biz yine Facebook'a geçelim. Çünkü Ali abi bizi bekliyor. Buradan canlı yayın konu almak biraz sıkıntılı olacak. Ben ne dersiniz? Geçelim mi Facebook'a? 10 dakika sonra, yani şu an 8 dakikalık yayınımız oldu burada. 10 dakika bence yeterli. Yine biz Facebook'a bu akşam devam edelim. Ben bunu ışıklandırma ve ses sistemini ayarlayayım gündüzden. Bundan sonra buradan yayın yaparız. Bu kadarına da şükür demiş Şerife Ceylan. Eda Elçi Face'te daha iyi. Tayyar Akın geçelim abi demiş. Sevda Hançeri okey daha iyi. Roblox Zehra buradan yorum yapabiliyorum. İyi yayınlar demiş. Tabii ki buradan düzgün yorumlar yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Face'e geçelim bence de demiş sevgili. Bu arada telefonlar boşa çıktı arkadaşlar. <laughs> Telefonlar <laughs> boşta kaldı. Telefonlar maalesef boşta kaldı. Sorunumuz var. Onu çözdük. Işık sorunumuz var. Onu çözdük. Onları da yapacağız inşallah. Daha sağlıklı yayınlar yapacağız. Yani haber programımız olsun, Kadir Özmen'le Biz Bize Yeteriz olsun. Yani ben buradan yayın yapmanın daha iyi olduğunu, daha kaliteli olduğu kanısındayım. İnşallah Kızımın adına demiş girdim. Ben Halil Yüksel demiş. Hoş geldin sevgili Halil. Sevindim senin yorum yapmana. Gerçekten üzülüyordum sen yorum yapamıyorsun. Bana özelden yazıyordun. Burada atılma donma yok en azından demiş. Maalesef yani burada yok. Kadir Bey kulaklık ile konuşursan sesin net çıkacak, süper program olacak demiş. Abi çarşamba gününe o şekilde ben ışık ve kulaklığı da hazırlayacağım. Şimdilik böyle yakalandık. Şimdilik bunu idare edelim. 10 dakikalık bir yayın yapalım. Ardından Facebook'a geçelim biz bu akşam. Bence hoş oldu, güzel oldu ya. İşte böyle aramalar da geliyor. Abi arıyor. Bakalım ne diyecek. Alo. <laughs> Tamam abi zaten bitireceğiz buradan Facebook'a geçeceğiz. Tamam. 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 Okey. Hadi görüşürüz. İşte canlı canlı görüyorsunuz. Mehmet abiyle telefonda görüşüyoruz. Kusura bakmayın canlar. Baseli daha iyi bence demiş Memnun Kırer. İyi geceler herkese. Çok yankı yapıyor abi demiş. YouTube'da yakıştı size Kadir abi demiş. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bir 5 dakika müsaade edin o zaman. Facebook'ta görüşelim. Ben buradan yayını kapatıyorum. Ama çarşamba akşamı sizlere hem kulaklık hem ışıklı mükemmel ses sistemiyle geleceğim. YouTube'da Biz Bize Yeteriz'e devam edeceğiz inşallah. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi bekliyorum. Kadir Özmen'le Biz Bize.